Vlad and Niki.
Benim evim, hayır, o benim evim. Benim evim, benim, o benim evim. Hayır, benim evim, hayır, benim evim. Evimiz yıkıldı.
Ne oldu çocuklar?
Anne, yeni bir eve ihtiyacımız var.
Bir fikrim var. Hadi gidelim.
Yaşasın.
Sizin için yeni bir evim var, bakın.
Ama içeri girmek için anahtara ihtiyacımız var.
Anahtarı almak için paraya ihtiyacınız var.
Artık 1 dolarım var. Kırmızı olanı aldım. 5 dolarım var. Mavi anahtarı aldım.
100 dolarım var. Yeşil anahtar. Hadi çocuklar, bulalım onu. Burası senin odan.
Ha? Aa! Oh. Mavi rengim var.
Burası senin katın. Hadi. Chris, bu senin çantan.
Vay, ne kadar büyük bir oda. Ne güzel bir yatak. Vay, televizyon. Orada bir mutfak var. Beğendim.
Üçüncü kat. <gasps> Benim odam. <gasps> Benim yeni odam. Beğendim. Pembe rengi seviyorum. Aa, tamam. <gasps> Kediciğim. Kedim için kanepe. Senin için.
İyi. Tamam, hadi temizleyelim. Bitirdim. Bavulu açma zamanı. Vay canına. Evet, bu çok büyük. Tamamladım. Biraz çay istiyorum.
Okay.
Tamam, çayım var. Şimdi televizyon izleyelim. Bunun nesi var? Bu da ne? Hey. Hı hı.
Brrr. Oh.
Hey sen dur. Hey dur.
Ne oldu?
Kutumu çaldı.
Oh hayır. Onu yakalamalıyız.
Hadi yapalım.
Evet çocuklar, hadi.
Hadi gidelim. Evet.
Ahahaha. Aha. Aha, hayır hayır hayır. Kutuları almana izin veremem. Affedersin. Polis, onu yakaladık.
Yaşasın.
Yaşasın.
Oh. Hiç rahat değil. Ah, hadi oynayalım o zaman. Chris, bak deyim var. Yakala onu. Ah, anladım. Acıktım. Buzdolabına bakalım. Hadi anneme soralım. Anne, acıktım.
Ha? Ne istiyorsun?
Açım.
Tamam, endişelenme, bir saniye. Süt ve yumurta.
Okay.
Oh, Ah, nefis krepler. Chris. Chris, krepler hazır. Bunlar senin için.
Teşekkür ederim anneciğim. Ben de istiyorum.
Endişelenme. Michael, yumurta ister misin?
Aa,
Tamam.
vay canına.
Ah, durun.
Aa, yardım, yardım.
Aa! Aa, yardım. Yardım edin, yardım. Aha. Bana yardım et, ev yanıyor. Merak etmeyin hanımefendi, size yardım edeceğim. Ah, teşekkür ederim. Çocuklar bakın. Çocuklar, yeni bir eve ihtiyacımız var.
Evet.
Gidelim çocuklar.
Evet, hadi gidelim.
Chris, senin için bir labirent challenge'ım var.
Yaşasın.
Hadi gidelim.
Yaşasın.
Aa, Chris, fanı durdurmak için aletleri kullan ve başka bir kutuya git.
Tamam.
Tamam, evet teşekkürler.
Bu bana yardımcı olur. Evet, durdurdum.
Tünelden sonraki kutuya geç Chris, acele et. Chris, anahtarı bulmalısın.
Anahtarı bulmam lazım. Şekerler. Ama anahtar nerede? Belki bu.
Chris, asla pes etme. Bir kez daha dene.
Tamam anne. Bu da ne? Jöle. Belki jöledir. Anahtarı buldum.
Chris, acele et. Sınırlı bir zamanımız var. Chris, Chris. Chris, burada mısın ha? Aha, acele et Chris. Bir sonraki kutu sende. Hadi hadi hadi.
Tamam, hadi gidelim. O kadar çok blok var ki. Evet.
Bu çok eğlenceli.
Hey.
Ama buradan dışarı çıkmayı unutma. Tüm blokları dışarı çıkarmalı ve anahtarı bulmalısın. Gücünü kullan.
Oh! Tamam, aferin.
Anahtarı buldum. Tamam, hadi açalım.
Okları takip et. Hadi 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 bu taraftan.
Woohoo. Bu nedir?
Chris, kovayı doldurman gerek ve anahtarı da unutma.
Tamam.
Chris, acele et, zaman bitti. Daha hızlı.
Merak etme anne. Ne yapacağımı biliyorum. Çarp ve parçala. Yaşasın.
Balonu patlat ve anahtarı al.
Oh, ne yapacağımı biliyorum.
Acele et, süren kısıtlı.
Anahtarı buldum. Yaşasın. Ne?
Vücudunun esnekliğini kullanmalısın ve lazere dokunma.
Tamam, hadi yapalım. Bana anahtarı ver.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Ah hayır, zeminde lav var.
Chris, etrafına bak. Şişe su kullan.
Evet, kazandım. Anne, bir şey görüyorum. Anahtarı buldum.
Oh Chris, neredeyse hazır. Son kutu. Git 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 git.
Çalışmıyor. Ne yapmalıyım? Bağlı değil. Çalışmıyor.
<gasps> Arkana bak Chris.
Aa, biliyorum. Pembe ve sarı. Sarı ve yeşil. Tamam, tamamladım.
Ah Chris, tebrikler. Kutu mücadelesini tamamladın. <gasps> Evet. Her zaman hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı kullanın.